Selamlar Yengeç burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisindir. Her şey yolunda gidiyordur diyerek şöyle klasik bir başlangıç yapalım. Niyetleri tuttuysanız, şöyle hazırsanız. Niyetler tutuldu ve hazırsanız zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman izlerseniz o ana ait olacak. Evet, yepyeni bir enerjiyle açalım bakalım neler geliyor Yengeç burcu için. Tabii ki yükselen ay güneş burcunuzda yengeç olabilir, seyredebilirsiniz. Bir bakalım. Evet, bakalım. Başlanıp başlanıp sonlanan şeyler var. Hızlı şekilde yani kısa süreliğine yapılan şeyler var ve bu anlamda mutsuz olma, keyifsiz olma haliniz var. Yani kısa süreli ilişkiler, kısa süreli bir iş hayatı birazcık sizi yormuş ve yıpratmış gibi. Uzun vadeli şeyler istiyor olabilirsin. Birazcık daha samimi insanlar ve samimi durumlar istiyor olabilirsin. Sana güven veren bir takım şeyler istiyor olabilirsin. Çünkü bakın burada bir şeye başlanmış. Ayan beyan belli. Biriyle bir konuşma, biriyle bir ilişki, iletişim ve ilerlenmek istenmiş. Ama sizden dolayı değil, karşı taraftan dolayı yan bir yol çizilmiş bakın. Yani sen bu yola gelirsen hani ne yaparız? İşte ilişki yaşarız veya iş yaparız veya işte başka bir olayındır gibi bir hava var burada. Anlatabildim mi? Bu yani siz buraya gelirseniz olur, gelmezseniz olmaz. Ama yani sonu nasıl? Sonuna baktığın zaman yine tıkalı. Yani sen bu yolu tercih etsen de, onun sana çizdiği yolu, onun sana seni götürdüğü yere gitsen de bu olayın zaten eni yok, sonu yok. Bugünden onu kestirebildiğin için sen bir arkanda sakladığın makas enerjisiyle bu olayı bitirmek istiyorsun açıkçası. Şimdi zaten dediğim gibi hani bir yol çizilmiş. Evet, başlanılmış. Bir şeyler yaşanıyor, yapılıyor. Oluyor, olmuyor artık. Bu tarafa doğru bir şöyle kaymış bu insan. Sana da böyle bir yol çıkarmış. Başka seçenek yok yani. Bunu seçtin, seçtin. Bunu seçmedin, olmaz. Ama seçersen de bir yere kadar zaten vadesi var. Bir yerden sonra yine gitmiyor. Tıkanmış bakın o. Küçük bir araba aslında bu yolu tıkayan da. Yani bu araba kaldırılabilir, götürülebilir, yürütülebilir mi? Evet, ama hal böyleyken buraya tıkayıcı özellikte olması işte şartların uymaması. Sana uymayan hiçbir şartı da sen kabul etmiyorsun. Çok güzel.
Yani şurada bir umut ışığı var. Elinizde çok güzel bir fener var gibi bakın. Şu fenere bakar mısınız? Çok güzel yanıyor içi. Kocaman bir fener. Neredeyse senin boyutlarında, boylarında. Birebir böyle boylarınıza çıkmış. Yani aşkınızı, işinizi artık ne arıyorsan onu bulana dek umudunu kaybetmemek ve bir umut ışığının yanması gibi. Tekrardan şekil alan, tekrardan sizi heveslendiren, mutlu eden, içine çeken bazı durumlar hayatınıza girebilir. Ve sen şuradaki zaten olay senlik değil zaten. Başladığı gibi bitirdiğin şeyler olabilir. Bu açıdan da vicdanın rahat, kalbin rahat. Huzuru da bulmuşsun. Dedim ya, şekillenen, sonrasında şekillenen şeyler var. Ve bir horoz, işte horozun kuyruğu da buraya dikilmiş. İşte horozun senin de karşına geçmiş, ötüyor. Horoz, bakın horozun baş kısmı testi gibi geldi. Kulpu olan bir test gibi şu gövdeyle baş bölgesi, gövdesi. Demek ki içi dolu şeyler konuşulacak. Demek ki boş vaatler yok, beklentilerini suya düşüren bir şey yok. Artık istediğin olay her neyse. Testi burada aslında biriken şeyler, dolan şeyler ve o hayvanın hani boğazıyla karın bölgesine çıktığı için iletişimsizlikte içe hapsedilen durumlar gibi. Yani birazcık iletişimde problemler varsa aşılacak da olabilir. İçte saklanılan duygular, bastırılan şeyler dışa yansıtılmak için uygun zamanlar, uygun koşullar arıyor gibi. Bu herhangi bir durum için belki size biri bir haber verecek. Bir iş yerinden çağrılacaksın, bir şey olacak. Uygun zaman geldiğinde bu haber senin olarak görünüyor. Sen ama fenerinle uğraşıyorsun. O kadar güzel ki fenerine eğilmişsin. Orada aydınlatmaya çalıştığın, orada değiştirmeye çalıştığın, umut ettiğin, halen umutla yaklaştığın şeyler var. Harflerini veriyorum. E, C, F, O, V. Burada harfleriniz E, V, C, O, S. Şurada da sanki böyle bir aşağı doğru baktığımız zaman Selin gibi S, çok değişik bir harfler, görüntüler var ama daha çok bu harfleri olan bir kişiyle çözüm getirecek bir sürece geçecek olabilirsiniz. Anahtar var. Bunu da söyleyelim. Hadi bakalım bir de şuraya bakalım. Niyetler tutulsun tabii ki. Sizi üzen bir durum. Bakın bu boşta kalmış zaten. Bunun enerjisini zaten istemiyorsun. Hayatında tutmayacağın bir enerji. Yavaş yavaş o şuradaki akış bakın devam ediyor. Geliyor da.
Bir zıtlaşma görüyorum ben burada. Bir ikilem görüyorum. Bir kararsızlık görüyorum. Biriyle aranız limoni olabilir şu an enerjisinde. Her ne kadar böyle hani olayın zor zoruna zor zoruna gitse de sonrasında hani oluruna bırakmak ya da o kişiyi kendi haline bırakmak, o durumu kendi haline bırakmak var. Önünde bir göz var. <clears throat> Kesinlikle bir şeye fokuslanmış olarak çıktı. Şimdi burada rahatlama ihtiyacı daha fazla. Her ne kadar sen çalışmalarının maddiyat getireceğini, maneviyat getireceğini, aşk getireceğini düşünsen de sadece aradığın huzur olarak çıktı. Bir sandalye gibi bir yer. Anlatabildim mi? Rahatlama ihtiyacı var daha çok. Mola vermeye belki ihtiyacın var. Hepsi bundan ibaret. F, E harfi. F, E harfi. Şurada bir kalp var. Bakın şu arada. Bakın şurada. Ve iki kişi, iki harf diyeyim. O iki harf, biri sizin isminizin içinde olduğunu varsayalım. Birinin de karşı tarafın. İki kişi birbirine ok göndermiş. Kalbe doğru. Demek ki beklenilen konuşma, buluşma, artık her neyse ortaya dökülecek şeyler var.
İki tane geldi. Şöyle alalım. Şimdi kapandığın bir yer, kapattığın şeyler olabilir. Hani güvenene kadar ya da işte belki saygı duyulana kadar, belki iyi olduğum anlaşılana kadar vesaire, ne arıyorsan, ne kendinde dışarı yansıtmaya çalışıyorsan ya da uygun koşullar oluşana kadar ben kendimi kapattım diyor olabilirsin ama burada su kralı geldi. Bakın aslında bütün kartlarda sevgili dostlar duygusal bir hava hakim, onu da söyleyeyim. Kalbinizi ve zihninizi etrafınızdakilere açma vakti gelmiş. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye alacak olabilirsin. Yardımınıza, imdadınıza da bir kişi veya birileri gelecek, koşacak olabilir. Bu daha çok senin doğasal çalışmaların olarak da hissettim. Yani onun karşılığında gönderilecek bir takım yardımlar. Şimdi batmak var, çıkmak var, yine batmak var, yine çıkmak var. Yine bildiğinden şaşmamak var. Sizin hayatınız böyle gidiyor gibi. Yani bildiğin yoldan şaşmıyorsun. Her ne kadar seni bazı konularda eksiltse de, azaltsa da, acı çektirse de halen bildiğin yolda ilerlemeye devam ediyorsun. Bunları belki bir sınav, belki bir engel olarak görüyorsun ama pes etmiyorsun. Bu güzel. Çünkü var ettiğiniz şeyler var. Yani var ettiğiniz derken ürettiğiniz diyelim, çoğalttığınız şeyler var işin içerisinde. Bu bir birlik, bu ruh eşinle bir takım işte ilişkindeki partnerinle, eşinle bir yere kadar getirdiğin ilişkin, çabaların, iş hayatında yine öyle. Yani aslında boş beleş enerjiler yok burada. Hep çoğaltmak, üretmek adına çabalar, emekler var. Yani en azından illa hani fiziksel olarak bir yorgunluğun çıkması mı lazım? Bir emek, bir şeyler üretmek için. Hayır, onlar ruhsal çabalarda olur. Zihinsel, kalpsel çabalarda olur. Bunlar işin görünmeyen ama en zorlayıcı kısmı belki. Yani bedenen şunlar şunlar olsa dayanırım dediğin ama psikolojik olarak zorlandığın, ruhsal olarak kendini ifade edemediğin durumlar içerisinde gördüm seni. Burada bu var. En dibi yaşamak, en dipte olmak, belki bir prestij kaybı. Ay, affedersiniz. Bunlar olabilir. Ama genel gidişata bakıyorum. Şimdi bir sessizlik var. Bir hani ölüm kartı geldi. Ölüm yaşamın ikiz kardeşi. Yani diriliş istiyorsun, nefes almak, seni toparlamak, seni toparlayacak, seni birliğe ulaştıracak, seni vizyonuna götürecek bir takım şeyler istiyorsun.
Ve burada kendinden emin olman lazım. Sadece kendinden emin olman ve pes etmemen lazım. Çünkü o ölümde bir sessizlik var ya, o sessizliğin bozulma hali var. Araba kartı geldi. Orada da bir arabanızın yolunuzu tıkadığınızı söyledik. İşe yaramayan bir takım şeylerden kurtulma halin, sonrasında işlerinizin, ilişkinizin önünün açılma hali, bir kupa prensine bakın bekleyiş var. O bekleyişten sonra güzel bir fırsat elde etmek, kısmet elde etmek, bir şeyleri çoğaltma imkanını bulmak. Bunlar görünüyor. Kulede de yıkım var. Öngörülemeyen bazı değişimler. Sonucu kabul etmek seni hedefine daha hızlı ulaştıracak. Kayıpsa kayıp. Bir şeyin yasıysa yas. Tutacaksın, yapacaksın. Böyle olması gerekiyor demek ki. Ama sonrasında çiçeklenme haliniz var. Sonrasında güvenebileceğim birçok şey var. Haberleşmeler çıktı. İletişim. Tavuğun o tavuk değil horoz çıkmıştı. Horozun boğazından şeye kadar kilitlenen, karnına kadar kilitlenen bir yapı vardı. Söyleyemedikleriniz, ifade edemedikleriniz, tıkanan boğazda düğümlü kalan şeyler dışarı yansıtılacak. Seni çok masum ve içten seviyorum. Ya bir bakıyorsunuz, bir daha bakmak zorundasınız bu enerjiye. Çünkü şimdi şehvani şeyler yok mu? Yani şimdi masumluk tamam, şefkat. Yani belki hani şehvet ateşiyle hızlı ilerleyip şefkati kaybetme durumu da söz konusu olabilir ama burada masum bulunmak, gerçekten iyi anlaşılmak, gerçekten o kalbinle o kişiyi istediğini o kişiyi istediğinizi görmesini istiyorsunuz. Yani evet hissediyorum, o benim ruh eşim. Misyonumuz aynı, vizyonumuz aynı. Yani böyle bir <clears throat> karşılıklı böyle bir hissiyatlar da aynı. Birlik olabiliriz, birleşebiliriz, koşulsuz sevgi ve aşkı deneyimleyebiliriz. Ve bunlara rağmen hani bu kişinin yan yollar seçmesi sıkıntı yaratıyor olabilir ama bakın burada birlik var. Yaşanan tüm zorluklar ve sınavlar bitiyor. Artık ilahi muadilinle birlikte önünüze çıkabilecek tüm engelleri aşma zamanı. Bolluk, bereket, aşk şimdi sizin için geliyor. Eğer ki ruh eşin yoksa ruh eşini bulabilir. Eğer ki aklımda biri var diyorsan burada kupa sırlı bir şey taşır. Yine kupa kralı, yine kupa kraliçesi, denge denk olan. Bakın kalbe siz de ok yolluyordunuz karşı tarafta. Yani şöyle bir şey var. Kupalar su grubunun kartları. İstediğiniz kişi su grubu olabilir.
Onun haricinde duyguları aynı olabilir. Su grubu değilse bile. Ateş çünkü ateş grubu da çıktı. Ama ben su grubunun üzerinde daha çok duruyorum. Bakın kupa kralı, kupa kraliçesi. Tamamlayan iki enerji. Evet. Birçok durum düzeltilebilir olarak görünüyor. Sizler için ben yorumumu yaptım. Keyifli, mutlu, sağlıklı, bol neşeli kalın. Hoşça kalın diyelim.